Evet, dış ticaret açığımız ne yazık ki çok yüksek boyutlarda, yüz milyar dolar dile kolay, ortalama bir ülkenin bütçe büyüklüğü kadar, daha doğrusu gayri safi hasılası kadar büyük bir açık veriyoruz. Elbette sebepleri var. Bu sebepleri ortaya çıkaran bazı etmenler var. Bu etmenleri konuşacağız ve Türkiye'nin önemli sektörlerden birini ağırlıyoruz. Türkiye Deri Sanayicileri Sendikası Başkanı Burak Uyguner bizimle birlikte. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk.
Ne diyorsunuz? Bir genel değerlendirme almak isterim. Çünkü sonuçta bu hepimizin sorunu ve siz de tabii Türkiye'nin önemli ihraç sektörlerinden birinin başındasınız. Bir sivil toplum kuruluşunun başındasınız. Nasıl bir tablo var? Şu tabloya baktığınızda e, umutsuzluğa kapılıyor musunuz diye sormayacağım. Umutsuzluk zaten had safhada, zira yüz milyar dolar hakikaten kabul edilebilir bir dış ticaret açığı değil.
Doğru söylüyorsunuz. Ben de sabahleyin yolda gelirken bu kötü haberi aldım. Ben de programa biraz hazırlık yapıyordum gelirken. Ben de biraz rakamlara baktım. Ee, iki bin on üç yılında Türkiye'nin deri ve deri mamulleri ihracatı Türkiye'nin genel ihracatına göre bir atak yaparak yüzde on altı oranında artış gösterdi. Bu, bu artışta bize en yardımcı olan alt kırılımdaki sektör de ayakkabıydı. Şöyle bir rakamlara baktım gelirken. Ee, geçen sene ayakkabı sektörü yedi yüz otuz milyon dolar ihracat yapıyor iki bin on üç yılında. Fakat sonra döndüm baktım ithalat rakamlarına.
İthalat ne kadar diye.
O, Ocak-Ekim arasında sekiz yüz yetmiş milyon dolarlık da bir ithalat olmuş. Ee, bu da çok endişe verici gayet tabii. Yani bu yüz, yüzde birlik lüks tüketimin tükettiği ayakkabı değil bu sekiz yüz yetmiş milyon dolar. Orta ve ortanın altı kesimin tükettiği ayakkabılar. Türkiye'de üretilmesi son derece mümkün olan kapasite kullanım oranlarının da yüzde altmışlarda gezdiği bir sektörde e, böyle bir cari açık vermemiz bence çok endişe verici ve bir şeyler yapılması gerektiğini gösteriyor.
Şimdi tabii elimde bir veri var, onu sizinle paylaşacağım. Yani sizin biraz önce anlattıklarınızla son derece paralel bu veri. Türkiye son yedi yılda iki yüz altmış beş milyon çift ayakkabı ithal etmiş. Bölerseniz kişi başına otuz altı buçuk milyon çift ayakkabı demektir. Yani çocukları ve işte ayakkabısını çok fazla değiştirmeyenleri dışarıda tutarsak neredeyse herkes bir ithal ayakkabıyı almış ve ayağına giymiş. Ama biz biliyoruz ki Türkiye bir ayakkabı cennetiydi. Yani Türkiye'nin her kentinde, her ilinde ayakkabıcılar çarşısı, işte manifaturacılar çarşısı iç içe geçmiş vaziyette. Çok iyi ayakkabı üretirdik ama galiba Türkiye ayakkabı üreten bir ülke olmaktan çıkıyor mu? Ve çıkıyorsa neden çıkıyor?
Yok, bence çıkmıyor ama e, hesabı biraz daha doğru yapması, hesabı doğru yapması gereken bir noktaya geldik.
Hesabı doğru yapmak lazım.
Çünkü artık koruyucu önlemlerle ithalatın önüne geçerek bugünkü dünyada bunlar pek de mümkün değil, doğru da değil. Bu aynı zamanda uzun vadede sanayinin pozitif yönde gelişmesini de etkiliyor. Çünkü gümrük duvarlarıyla bir sektörü koruduğunuz zaman bu sefer bu o sektörü biraz da tembelliğe itiyor. Türkiye'de ayakkabı sektörü kötü bir yerde değil ama e, çok çok daha iyi bir yerde olabilir. Yani şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'nin bütün deri ve deri mamulleri ihracatı iki bin on üçte iki milyar dolar. İspanya'nın ilk dokuz aydaki ayakkabı ihracatı geçen sene bir nokta sekiz milyar euro. Bugün İspanya işçiliğin ucuz olduğu bir yer değil. Yani verilere bakarsak e, ta- tahmin ediyorum saat ücretleri yedi sekiz dolardır.
Bir hayli pahalı tabii.
Türkiye'ye göre yarı yarıyadır veya yüzde otuz kırk yukarıdadır. Buna rağmen böyle bir ihracatı gerçekleştirebiliyorsa Türkiye'de birileri işlerini gerektiği kadar doğru yapmadığına delalettir. Burada herkes bir hesabını baştan yapıp bu sekiz yüz yetmiş milyon dolarlık ithalatı nasıl birazcık önleyebiliriz? Herkes bir doğru hesap yapmak durumunda bence.
Şimdi tabii bu biraz önce verdiğim rakam, yani yedi yılda iki yüz altmış beş milyon çift ayakkabı e, diğer bir e, ithal kalemini kapsamıyor. O da şu, biliyorsunuz ayakkabı iki unsurdan oluşuyor. Bir tanesi topuk, bir tanesi saya. Topukla sayayı ayrı ayrı ithal edip getirip içeride birleştiriyorlar. Oldu sana ayakkabı, bunu katmıyorum. Bunu katarsak Türkiye neredeyse içeride ayakkabı üretmemiş bir ülkeye dönüşüyor. Bu gerçekten çok hazin ve acıklı bir tablo. Ben yani bu kadar çok el işçiliği ve sanatkarın olduğu ve bu kadar çok yetişmiş insan gücünün olduğu bir ülkede, evet ham maddede, deride dışa bağımlıyız belki ama ama bir işçilik ve sanat var. Bu sanatı değerlendiremiyor muyuz? Acaba onu fabrikasyon üretime çok iyi kaydıramıyor muyuz? Orada ne, ne gibi bir problem görüyorsunuz?
E, ayakkabı biliyorsunuz istihdam yoğun yoğun bir sektör. Yani işsiz, iş, işçilik, işsizlik açısından da e, çok önemli bir sektör.
Tabii emek yoğun bir sektör.
Çok insanı istihdam ediyor. E, bu çok önemli. Fakat ihracat söz konusu olduğu zaman Türkiye'nin ihracatı biraz belli ülkelere, yani en büyük ihracatı Rusya ve eski komünist ülkelere. E, onun dışında ayakkabımız daha böyle Avrupa Birliği'ne doğru tam gidemiyor.
<laughs> Gidemiyor.
E, e, burada bu, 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 bu bir tek, bu bir tek kalite değil, belki yeterli miktarları üretemiyor.
Yani kalite itibariyle mi nedir?
Oradaki satın alıcıların e, taleplerine cevap cevap veremiyor.
Taleplerine karşılık veremiyor.
E, belli noktalarda da hesabını doğru yapamıyor. Çok ciddi bir potansiyel var. E, çok dünyada çok yapılacak iş var. Bence bir kümelenme olursa belki üç beş tane imalatçı birleşip bir ihracat modeli, ki bunun örneklerini görüyoruz şu anda. E, Çok daha başka yerlere gelebileceğini düşünüyorum ben sektörün.
Peki bir tweet var, onu okuyacağım, sadece değerlendireceğim, yani yanıt vereceğim kısaca. Sonra e, deri sektörünün elbette gurur kaynağı olan bazı kalemler var, onları konuşacağız. Yani ayakkabıda e, saplandık kaldık ama deri sektörü hakikaten Türkiye'de e, inovatif anlamda ve katma değeri çok yüksek ürünler e, üretmesi ve ihraç etmesi bakımından da öne çıkan bir sektör. Zira siz de biraz önce rakamı verdiniz. Türkiye'nin geçen yılki ihracatı yüzde sıfır nokta sıfır bir artmasına rağmen deri ihracatı yüzde on altı buçuk arttı ki bu demek ki Türkiye'nin üzerinde bir üretim yapabiliyor. Nişan Kılıç diyor ki Ali Bey diyor, acaba diyor ayakkabı adı altında başka şeyler mi ithal edilip ayakkabı diye gösteriliyor olmasın diyor. Anti-dumping olayı var ya diyor. Evet, ben bundan kuşkulanıyorum. Zaten biraz önce verdiğim örnek de bunu kanıtlıyor. Yani dışarıdan topuk ve sayayı ayrı ayrı ithal edip getirip içeride ayakkabı yaparsanız bu e, ham madde ya da yarı mamul madde e, ithal etmiş olduğunuz anlamına gelmiyor. Sizin aslında bir anlamda ithalat duvarlarını, gümrük duvarlarını ya da fon duvarlarını aşmak için bir yol denediğinizi gösteriyor. Bu da tabii Türkiye'nin aleyhine bir durum. Peki deri sektöründeki pozitif şeylere gelelim. İyi şeyler var galiba aynı zamanda.
E tabii ihracatımız artıyor. E, ihracatımızla beraber biraz ithalatımızın da artması normal. Çünkü hep bunu söylüyoruz. Türkiye bir ham deri ülkesi değil. Yani Türkiye'nin ham derisi Türkiye'nin deri sanayine yetmiyor.
Ne yazık ki.
E, yetmeli mi? Bu da ayrı bir soru. Yani Türkiye ham deri olarak ilk on ayda aşağı yukarı yedi yüz milyon dolar ithalat yapmış. Bunu deride çok başarılı olan ülkeler de yapıyor. Yani her şey Türkiye'de yetişen hayvanın derisinden olacak diye bir e, zorunluluk yok. Burada önemli olan siz satın aldığınız ham maddeye ne kadar katma değer katıp ülke ekonomisine ne kadar fayda sağlıyorsunuz. Bence burada önemli olan o. E, deri sektöründe çok pozitif şeyler oluyor, doğru. Fakat Türkiye hak ettiği yerde değil, daha gidecek çok yolu var. iki bin yirmi üç hedefi beş milyar dolar. Her sene de yüzde on büyüme lazım. yüzde on on bir civarında bir büyüme lazım bunun için. Geçen sene yüzde on altı büyüdük. Bu şekilde giderse hedefe, hedefe ulaşacağız gibi gözüküyor ama dünyada da iki yüz milyar dolarlık ve bir deri ve deri mamulleri pazarı var. Yani bu, bugünkü iki milyar dolar dünyanın yüzde biri. Yani gidecek çok yol var, daha e, çok müşteri var, çok işler var.
Şimdi Burak Bey, geçen yılki büyümeye baktığımızda yani deri sanayi ihracatının yüzde on altılık büyümesi aslında çok büyük gibi gözükmekle birlikte yıllar itibariyle baktığımızda yani iki bin on birden iki bin on üçe kadar Türk deri sanayinin ihracat içindeki payı yüzde bir nokta birden yüzde bir nokta üçe gelmiş. Gönül ister ki bu ihracattaki pay yüzde ikilere, iki buçuklara gelsin. Belki o zaman hakikaten daha inovatif şeyler çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü rekabeti artırır bu büyüme hızı.
Gayet tabii gel, gelmemesi için bir sebep de yok ama bunun için bazı altyapı yatırımlarının yapılması lazım. İnsan kaynağı olsun, sermaye olsun, e, Birçok fuara gidilmesi lazım.
Mesela deri ihtisas sanayi bölgeleri var artık kuruluyor ve buralarda e, yalnızca deri ve deri ürünleri işleniyor.
Pazarlama. Evet.
Dolayısıyla bu sanayi merkezlerinin, bu organize sanayilerin sayısının artması acaba bir çözüm olarak sunulabilir mi? Yoksa bunun ötesinde bazı etmenler de söz konusu mu?
O S B'lerin sayısının artmasından bir tarafı O S B'de üretim yapanlara biraz kullanırsa, yani o çevreye saygılı üretim yapan sanayiciler diğerlerinden biraz ayrılırsa bence çok faydası olacak kanaatindeyim. Biz mesela Tuzla Organize Deri Sanayi Bölgesi'nde imalat yapıyoruz. Yıllık arıtma yükümüz üç yüz bin T L civarında. üç, yani bu bir,
Devlet burada en ufak bir karşılık koymuyor galiba.
evet, e, yani de, kayıt dışı Türkiye'nin genel bir problemi ama yani deri sanayide, deri sanayinde de bu söz konusu.
Evet, maalesef.
Yani buradan biraz kurtarmamız lazım sektörü. Yani gerek tabakhane, gerek ayakkabı,
Ne yapması lazım? Mesela orada ne, ne tür teşvikleri istiyorsunuz? Neler olmalı ki e, deri sektörü biraz daha e, agresif davranabilsin ve daha çok ihracat yapabilsin?
çevreye saygılı O S B'lerde çalışanlara bir bir şey, bir sübvansiyon olabilir, bir teşvik olabilir tabii ki.
Teşvik edici, evet, önlemler getirilmeli.
Ee,
Peki en büyük pazarımız Rusya galiba. Rusya pazarındaki büyüme trendini nasıl görüyorsunuz?
evet. Rusya pazarında bu sene iki bin on iki iki bin on üç karşılaştırdığında büyüme var. En büyük, ülke olarak en büyük ticaret partnerimiz. E, Türkiye bu pazarda çok da yerleşti. E, orada tanınıyor, bu pazarda tanınıyor. Şu anda tabii bütün gelişen ülke paralarında olduğu gibi Rus parasında da bir dalgalanma var. T L kadar olmasa dahi, yani ruble otuz iki otuz üç bandından şu anda otuz dört otuz beş bandına geçiş yaptı. Biraz evvel de siz, sizin kanalda bir açıklama vardı hatta otuz dört otuz beş bandına kalmasını şey, arzuluyoruz gibi.
Evet.
Ama bu otuz iki otuz üçten otuz dört bandına bile gitmek hem ödemeler hem de siparişler açısından biraz sıkıntı yaratmadı desek yalan olur. Yani ödemeler biraz gecikiyor. Sipariş verirken de herkes iki kere düşünüyor. Ee, tahmin ediyorum Ruslar devalüasyonlara bizim kadar antrenmanlı bir millet değiller. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Herkes biraz şu anda çekingen ama bu geçecektir e, belli bir süre içerisinde taşlar yerine oturduğunda.
Evet. Tabii bir de Çin pazarı var. Çin pazarı her ne kadar bizim ham madde kaynağımızın tedarik merkezi gibi görülmüş olmasına rağmen Çin pazarına biz aynı zamanda ihracat da yapabiliyoruz. O çok önemli ve cesaret verici bir adım. Yani ham maddeyi alıp biz Çin'e mamul madde satabiliyoruz. Çin pazarında nasıl bir gelecek görüyorsunuz? Orada e, Türk e, deri sektörü bir e, aktör olarak önümüzdeki yıllarda rol alabilir mi? Yoksa önümüzde gitmemiz gereken çok mesafe var mı?
Türkiye Çin'de e, yarı mamul olarak bir te- tedarikçi. Evet, yani biz de Çin'e çok ihracat yapıyoruz. iki bin yıl, iki binli yılların başlarında Çin'e deri satalım dediğimiz zaman herkes herkese çok ters gelirdi bu laf. Ben iki bin altı senesinde Hong Kong'da ofis yapmayı düşünüyorum dediğimde herkes çok garip karşılamıştı. Ama gö- gördük ki olay öyle değil. Çin kaliteli yarı mamulü her zaman alıcı. Ee, bu bizim ihracatımıza pozitif bir yön getirdi. Türkiye'nin e, Bitmiş deri, bitmiş kürk ve bitmiş deri ihracatı geçen sene tahmin ediyorum üç yüz milyon dolarların üstüne çıktı ki e, bu rekor seviyedir. Çin her zaman, Çin her zaman bir alıcı. Ama öte yandan bunun şöyle de bir boyutu var. Çin'e bizim sattığımız deri aslında çok amiyane tabirle düşmana kurşun satmak. Yani çünkü bu orada ayakkabı olacak ve burada belki çok çok yanlış bir tabir kullanıyorum ama e,
Yani düşmandan aldığımız kurşunu düşmana atmak gibi. Evet. Yo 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 doğru doğru. Ticaret biraz da bu bu şey üzerinden, bu terminoloji üzerinden yürüyor.
çok endişe verici olarak Türkiye'de çok az katma değer katılmış malların da Rusya'ya, e, Çin'e ihraç edilme durumu var. Çok tehlikeli sektörümüz açısından wet blue ihracatı. E, bu konuda Ekonomi Bakanlığı bazı önlemler aldı.
Yani yarı işlenmiş ürünleri satıyoruz.
Yarı işlenmiş, yarı, yarı işlenmiş ve
Oysa bizim yarı işlenmiş ürünlere kendi ihtiyacımız var. Biz ithal ediyoruz. O ürünlerin satılmamalı. Neden satıyorlar peki? Orada acaba cazip bir fiyat mı var ya da öyle bir pazar mı var?
dünya, dün, dünyada sığır, sığır derisinin fiyatında genel olarak bir yükselme var. Bu bir türbülans var. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de otomotiv sanayi. Çünkü otomotiv sanayi e, çok ciddi miktarda deri kullanıyor.
Deri ve kaplama kullanıyor.
E, günde yirmi bin tane deri iş, yirmi bin sığır derisi işleyen büyük gruplar var otomotiv sanayine hizmet veren. E, bunlar dünyadaki belli bir ham maddeyi alıyorlar. E, ve bir e, darlık yaratıyorlar gerçekten. Yani deride en kritik fiyat düşüşü iki bin dokuz yılında global kriz olduğunda oldu. Çünkü otomotiv satışları düştü.
Evet.
E, bu
Peki Yusuf Ali Alan sormuş. Daha doğrusu bir yorumda bulunuyor. Diyor ki ayakkabıda sorun katma değeri yüksek marka ve tasarım sorunu. Yerli ayakkabı markasından çok yabancı marka satılan dükkanlar var diyor. Doğru. Biz hani öteden beri işte İngiliz kumaşı, Fransız parfümü, İtalyan ayakkabısı falan diye giden bir e, kuşağın e, temsilcileriyiz ve bizden sonra gelen kuşaklar da aslında biraz buna meyyal.
katılıyorum. Doğru.
Hakikaten İtalyan ayakkabılarının bir üstünlüğü var mı? Yoksa mesela bizde üretilen ayakkabıların ben çok daha iyi olduğunu düşünüyorum şahsen.
Yani İtalyan ayakkabısı var. İtalyan, İtalyan'ın bir orta kesim ayakkabısı ile Türkiye'de yapılan bir orta kesim ayakkabı arasında çok çok kritik farklar yok.
Evet.
Ee,
Peki son bir dakikamız, bu yılı nasıl geçeceksiniz? Nasıl bir e, üretim planınız var? Nasıl bir ihracat projeksiyonu koyuyorsunuz?
bu sene iki bin on dört biraz zor geçecek zaten.
Her bakımdan.
Zaten belli yani. iki bin on dört e, kaptanın geminin başında olması gereken zaman gelişinden belli.
Gelişinden belli zaten, evet.
Ama hiçbir zaman umudu kaybetmeyeceğiz. Çünkü Türkiye bu tür krizleri çok yaşadı. Tahmin ediyorum ileride de yaşayacağız. Ama daha tecrübeliyiz geçmişe göre. iki bin on dört zor geçecek ama kesin kesin ihracatımız artacak. İç piyasada ciddi daralmalar olacağını düşünüyorum.
Ama
Ama bunları biraz ihracatla kompanse edeceğiz ve günün sonunda iki bin on dört seneyi kapadığımızda bence iyi bir sene olacak. Çok da karamsar olmamak lazım.
bence de. Çok başarılar diliyorum Burak Bey. Ve bugünlük bu kadar. Pazartesi günü aynı saatte yine burada olacağız. Hoşça kalın.